Görüyorsun ki adaletsiz bir dünyada yaşıyorsun ve hiçbir şey yapmıyorsun. Susuyorsun, sürü gibisin, koyun gibi, inek gibi binlerce yıldır sağılıyorsun. Uyan be kardeşim, uyan. Bu neyin uykusu, bu neyin gafleti, bu neyin sağırlığı? Çevir yüzünü, bak bir toprağa. İnce boyunlu bir çiçek delmiş en sert toprağı. Merhaba hayat, merhaba özgürlük diye haykırıyor. Ve sen hep sağır, hep dilsiz, hep suskun ve sen hep sağılmaya mahkum.